Mutaffifin suresinin on dördüncü ayeti kerimesinde Allahu Teala Zülcelal Hazretlerinin şu mesajını bizlere sundu. Kella, hayır, onların zannettiği gibi değil, onların düşündüğü gibi değil. Bel râne alâ kulûbihim mâ kânû yeksibûn. İşte onların günahlardan dolayı, günah işlemelerinden dolayı, o kazandıkları o günahlardan dolayı kalplerini kurum bağlamıştır. Kalpleri paslanmıştır buyuruyor Rabbimiz. Demek ki günahlar kalbimizi kirletir. E, kalp bozulduğu zaman bütün vücut da bozulur, davranışlarımız da bozulur. Kalp düzeldiği zaman, tövbe ettiğimiz zaman, kalp ıslah olduğu zaman bütün vücudumuz da ıslah olur. Davranışımız da, sözlerimiz de, yürümemiz, oturmamız, kalkmamız, gecemiz, gündüzümüz hepsi elhamdülillah güzelleşir. Dolayısıyla kalbimizi temiz yapacağız. Nasıl? İbadetlerle, haramlardan da uzak kalmak suretiyle Rabbimizin izniyle kalbimizi arındırmış, temizlemiş olacağız. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi tevbe ehli olan kullarından eylesin. Rabbimiz cümlemizi istiğfar ehli olan kullarından eylesin.